Evet, e, gerilim üçleyici devremizin e, bağlantılarını yapıyoruz. E, on iki volt e, bağlıyoruz. Girişimiz alternatif on iki volt. Çıkışımız D C kaç volt olacak onu göreceğiz. D C elli bir, elli bir nokta dört volt. Evet, e, giriş bağlantılarımızı ayırıyoruz. Şu an e, çıkışımızdaki volt çok yavaş düşüyor. Bunun sebebi kondansatör, kondansatörler üzerinde depolamış olduğumuz enerjidir. Bunu e, kapatmak için çıkışı, çıkışı kısa devre yapıyoruz ve kondansatörleri deşarj ediyoruz. Evet, şu an kondansatörlerimiz deşarj olduğu için çıkışımız sıfır.